Dev! Dev! Dev nerede? Yorgun olduğunu ve dinlendiğini sanıyordum. Ama partide de yok ve burada da yok. Nerede bu çocuk?
Bak Dev, saat 12'ye kadar niye bekliyoruz ki? Herkes uyuyor olacak, rahatsız etmeyelim. Ben yarın gelir herkesle tanışırım, tamam mı? Gitmem gerek.
Olmaz Lili, Mili. Bir saniye.
Evet abi.
Onu durdurmaya çalıştım ama gidecekmiş, ilgilensenize.
Müstakbel yengemizle
Müstakbel yengemizle sorun çıkmasını istemeyiz.
Çocuklar gitmem lazım.
Olmaz. Bak, bunu sana Kanika gönderdi. Hemen üstüne değsen iyi olur. Hadi,
Hadi bizimle gel.
12'ye 15 dakika kaldı sadece. Biraz daha bekle, sonra gidersin istediğin yere.
Evet, hadi değişelim. Hadi hadi hadi.
Dev hiçbir yerde yok. Evin her yerine baktım. Onu bulun lütfen, hadi çabuk.
Ama Dev partide buradaydı.
Katar telefonundan arıyorum ama cevap vermiyor.
Çocuklar ben geç kalıyorum. Anlamaya çalışın. Önemli bir işim var. Gitmem lazım.
Nayantara lütfen bekle.
Bekleyemem.
Hey dur biraz, dur biraz. Bizi böyle üzme lütfen bu şekilde. Canım çok yanıyor.
Uzatma. Benimle ne ilgisi var ki? Bence hiç üzülme.
Nayantara 2 dakika daha dayan. Kanika'nın sürprizi gelmek üzere. Lütfen, lütfen, lütfen.
Anlamaya çalışın. Bekleyemem. Anlamaya çalışın. Çok tuhaf hissediyorum çocuklar. Sizinle alakası yok.
Eğer İyi hissetmiyorsan doktora götürebilirim seni. Sonra da eve bırakırım.
Çoktandır bekliyorum. Hepsi bu yüzden. Çekil.
Ne oldu buna?
Brinda! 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 Burada olduğunu biliyorum. Hemen çık. Seni affedebilirim. Beni kızdırırsan çok pişman olursun. Bunu sakın yapma.
Ha, Tanrım, bana yardım et. Lütfen.
Nayantara'ya ne oldu? Anlamadım ki. Niye böyle davranıyor?
Hadi gel bulalım şunu çabuk.
Olur. Bak, dev geldi.
Dev. Neredeydin? Seni arıyoruz. Çok korktum. Telefonuna da ulaşamadık. Beni öldürecek misin sen?
Tamam anneciğim, bir şey yok. Niye bu kadar korktun? Ben gayet iyiyim. Boşuna merak ettin. Bak. Hadi gel. Hadi.
Neden böyle yapıyorsun?
Ne yaptım ki?
Bu yanlıştı.
Ya baba lütfen. Bir de sen başlama.
Tanrım, gerçek formuma dönersem ne olacak? Bir an önce anneme ulaşmam gerek.
Neredeydin? Kaç saattir seni mabette bekliyorum.
Evet, biraz geç kaldım anne. Ama kimsenin önünde şekil değiştirmedim neyse ki. Bayağı uğraştım. Bana neler olduğunu hiç anlayamıyorum anne. Çok garip hissediyorum. Bazen bir titreme geliyor üstüme.
Nayantara, vakit geldi demek ki. İntikam almanın vakti geldi. Gel.
Bırak beni Manas.
Bakalım şimdi seni kim kurtaracak? Beni kızdırırsan pişman olacağını daha önce söylemiştim.
Beni hafife alma. O iki kızın hayatını bitirmene izin vermeyeceğim.
Bırak şimdi kızları filan. Önce kendini düşün. Yok olmaktan nasıl kurtulacağına kafa yor bence. Benim sırrımı açıklayacaktın öyle mi? Kaç tane kızla beraber olduğumu çok merak ediyorsun değil mi? Bence çok meraklısın ve o yüzden de bugün yok olacaksın. Gel.
Manas bırak beni.
Gel.
Bırak. Manas. Manas bırak beni lütfen. Manas bırak beni.
Ben bir yılanım ve hepinizle ödeşeceğim. Onun doğmasının bir sebebi var. Annesinin intikamını alacak.
Çocuğun doğduğu anda şekil değiştiren yılan olmayacak. Gerçek şekil değiştiren yılan olması için 25 yıl beklemek zorunda.
Yarın senin doğum günün ve lanet sona erecek. İlk defa gerçek formuna dönüşeceksin.
Anne, neler oluyor böyle? Ben neden değişmiyorum?
Hiçbir şey anlamıyorum.
Gece yarısı oldu anne. Saat 12 ve ben artık 25 yaşındayım. Form değiştiremiyorum anne. Bugün lanetin biteceğini ve şekil değiştiren yılana dönüşeceğimi söylemiştin. Ama hiçbir şey olmadı. Yılana dönüşmüyorum. Anne, buraya gelmekte geç mi kaldım? Yanlış mı yaptım anne, söyle.
Harş! Sparş! Harş! Harş! Sparş! Kaçın! Çabuk olun! Çabuk!
Ne oluyor?
Hadi çabuk arabaya binin.
Hey!
Çabuk olun, hemen arabaya girin.
Tamam ama ne oldu? Söylesene.
Acele edin. Hadi oyalanmayın. Hemen arabaya binin çocuklar.
Kız arkadaşına ne oldu?
Hemen arabaya binin hadi.
Çok şükür. Tören çok iyi geçti. Canım, umarım en kısa zamanda bu eve gelirsin. Artık bekleyemiyorum. Tanrı'dan başka bir dileğim yok. <laughs> İnan öyle. <laughs>
Başka ne isteyeceksin acaba? Ne istesen oluyor zaten.
Bir dakika. Yenge, Brinda nerede? Yarın neler olacağını sormalıyız ona. Olacak mı olmayacak mı? Yarın değilse ne zaman olacak?
Ben ona sorarım.
Nasıl soracaksın? Buralarda yok ki.
Kanika, Nayantara bir anda gitti. Çok da gergin görünüyordu. Ona bir baksana.
Aa, nereye gitti? Hemen bakarım.
Baksana Kiyati. Brinda'yı mı arıyorsunuz? Damat da ortalarda görünmüyor. Onu da bulun. Evlenmekten vazgeçmiş falan olmasın.
Yenge? İra yenge, Manas Sparş'a pek benzemez. Bu arada Harş'la Sparş da burada değil. Onlar da mı evden kaçtı yoksa?
Saçmalamayı kes ve işine bak hemen.
Doğru söylüyor. Anne, Brinda'ya yarınki işleri halletmesini söyler misin lütfen?
Efendim?
Ben uğraşamam. Hı? <laughs>
Brinda bu evdeki işleri iyi hallediyor. O burada olmazsa her şey alt üst oluyor gerçekten.
Anne bu nasıl olabilir? Şekil değiştiren bir yılanın kızı nasıl yılan olmaz? Niye form değiştiremez anne? Bir şeyler yapmalıyız. Başka bir yolu olmalı.
Bunu başka türlü yapamayız.
Anne benim güçlerim yok ama senin var. İntikamımızı güçlerini kullanarak sen alabilirsin.
Bunu yaparsam sana bağımlı kalmamış olacağım Nayantara. Beni anlamaya çalış. Hepsi beni tanıyor ve dikkat kesilmiş durumdalar. O yüzden de pederi çağırarak eve büyü yaptırdılar. Onlara ne kadar zarar verebileceğinden haberleri bile yok. Tam da bu yüzden ölecekler.
Ama güçlerim olmadan ne yapabilirim ki ben anne? Anne ben gerçekten senin kızın mıyım?
Tabii ki benim kızımsın Nayantara. Biz bu kadar yıldır seninle neredeyse hiç ayrılmadık. Kazanın olduğu gün, çöllerde ve hatta ben şelaleden düştüğüm gün bile beraberdik. Sen benim kollarımdaydın.
İblislerle mücadele ettiğin zaman ben neredeydim?
O dakikada benim uzağımda duruyordun çünkü seni onlardan korumak istiyordum. Beşikteydin. Birkaç dakika sana dikkat etmemiş olabilirim. Şelaleden düştüğümde kendimde değildim zaten. O an seni görmüyordum. Ve bugün yılan formuna girememenin sebebi o an yapılan bir şeyler olabilir. Her neyse, ben bu soruların cevaplarını bulacağım. Sen hiç merak etme, tamam mı?
Nasıl merak etmem anne? O iblislerin hayatta kalmasına izin veremem. Onların arasına girmemin mutlaka bir yolu olmalı.
Mutlaka vardır Nayantara. Ama anlamadığım bir şey var. Normal bir insan o kadar kişiyle nasıl mücadele eder? Bu çok zor olur. Sen endişelenme çünkü henüz şekil değiştiren yılan güçlerine sahip değilsin.
Anne dev. Onu kullanarak bir şey yapabilir miyiz? Dev benden hoşlanıyor ve bence onu kullanarak biz bir şeyler...
Ne zaman, nasıl ve kimin üzerinden bir şey yapacağımıza ben karar veririm. Bunu daha önce de söylemiştim. Sen şimdi eve git ve beni bulmaya çalışma. Çünkü ben önce sorularımıza cevap arayacağım. Cevapları bulunca da ben sana geleceğim kızım.
Manas neden böyle kaçtık? Ne gördün? Söylesene hadi. Konuşsana.
Siz bir şey görmediniz mi?
Hayır.
Hayır.
Söyle hadi. Vahşi bir hayvan mı gördün? Ben deprem gibi bir şey hissettim.
Hadi Manas ne gördün? Söyle, söyle hadi.
Neden terliyorsun? Klima açık.
Bunun aklında başka şeyler var. O yüzden ormana gelmiş olmalı. Yakında evleniyorsun Manas. Öbür kızları unutsan iyi olur artık.
Bu arada hiç belli etmiyorsun ama ne yaparsan yap yine de benim kadar çapkın olamazsın. Yakalanmadan aynı anda iki kızla bile çıkabilirim.
Bakın Hardik arıyor. Hardik?
Dostum neredesiniz siz? Herkes sizi arıyor ve ben nelerle uğraştığımı bilmiyorsunuz. Neredesiniz siz?
Hardik, biz Harş'ın arkadaşını bırakıyoruz.
Aa, evet Hardik.
Öyle mi? Bence yalan söylüyorsunuz. Bunu herkese söylememi ister misiniz? Ne dersiniz?
Tabii.
Çocuklar her şey tamam ama ya birinde eve sağ salim giderse? O zaman...
Neredeyim ben? Ah, ah, ah. Ah! Dokunma bana!
Birinda, ben Periya. Oh, güvendeyiz çok şükür. Bizi acayip büyük bir yılan kurtardı. Çok büyüktü Birinda ve benim odama giren yılanın aynısıydı. Hayır, hayır, hayır. Bu başkaydı, farklı bir yılandı.
Evet, evet bu çok farklı bir yılandı. Rengi farklıydı ama çok büyüktü. Kocamandı Birinda, kocaman. Çok büyüktü Birinda, çok.
Priya, Priya ne diyorsun sen? Ne yılanı?
Ne dediğimi bilmiyorum galiba. Ben sadece hayatımı kurtarmak istiyorum. Sen de kendini kurtar. Hemen kaç, koş, hemen kaç.
Priya, Priya bekle. Ne diyor bu? Ben mabede gittim ve o beni başka bir yere götürüyordu ama neden bir şey hatırlamıyorum. Ben oraya nasıl gittim? Alo? Alo anne. Eve geliyorum. Yoldayım şu anda.
Brinda?
Alo, Racat. Seninle önemli bir şey konuşmam gerekiyor. Benimle kulübede buluşur musun?
Şimdi mi? Brinda, saat kaç farkında mısın? Bu saatte buluşmak nereden çıktı?
Alo, Racat. Çok önemli. Ah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.